Kaslı C J versus Normal C J versus Şişko C J. Öncelikle koşuda yorumlarına bakarsak çok ilginç bir şey oluyor ve ilk başta normal C J yoruluyor. Daha sonra kaslı ve şişko olan en son yoruluyor. Gerçekten ilginç. Tutunma konusunda normal C J zaten tutunabiliyor. Kaslı olan kolay bir şekilde tutunuyor. Şişko olansa evet tutunamıyor. Çatıdan çatıya atlamada normal C J atlıyor. Kaslı olan kolayca atlıyor. Şişko olansa aklıma koyduğum her şeyi başarırım dercesine son anda tutunuyor ve başarıyor. Silah tutmada normal C J bu şekilde. Kaslı olan biraz daha oturaklı tutuyor. Şişko olansa tek elinde tutuyor. Yumruk yeme kısmında normal C J otuz yumrukta düşüyor. Kaslı olan ilginç bir şekilde yirmi altı yumrukta düşüyor. Şişko olansa otuz dört yumrukta düşüyor. Göbek gücü. Normal C J dört bombada düşüyor. Kaslı C J beş bombaya çıkıyor. Şişko olansa üç bombada bayılıyor. Normal C J oldukça atletik zıplarken kaslı olan da aynı gibi. Sadece kaslı olduğundan biraz daha alçak duruyor. Şişko olan da sanki aynı. Sadece daha geniş duruyor. Evet, hepsi aynıymış. Yüzmede varış noktasına hepsi aynı anda varıyor. Bisiklet sürmede normal C J dört salise farkla kaslı C J'yi geride bırakırken kaslı C J şişko C J'yi kırk bir salise farkla geçiyor. Düşme konusunda animasyonlar aynı ve hepsi aynı anda düşüyor. Yürüme ve koşmaya bakarsak normal C J zaten bildiğimiz gibi, kaslı olan biraz daha havalı ve şişko olansa gerçekten yavaş yürüyor. Sizce hangisi kazandı?